Biry Ön Muhasebe Programı ile fiyat listelerini görüntüleme ve yeni fiyat ekleme. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Stok menüsü altından Tanımlar alt menüsünden Fiyat Listesi alanına gelin. Açılan sayfada tüm fiyatlarınız listelenmektedir. Yeni bir fiyat eklemek için sağ alt köşedeki Yeni Fiyat butonunu kullanabilirsiniz. Satış fiyatı ekle, alış fiyatı ekle kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Biz bu videoda örnek olarak satış fiyatı ekleyeceğiz. Açılan sayfada sarı alanların doldurulması zorunludur. Örnek olarak yeni bir satış fiyatı ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra Kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Açılan sayfada tüm fiyatlarınız listelenmektedir. Tüm fiyatlarınız arasından aradığınız bir fiyat varsa fiyat kodu, fiyat adı, birim fiyat, fiyat tipi, başlangıç tarihi, bitiş tarihi, stok kodu, stok adı ihtiyacınız olanı kullanabilirsiniz. Örnek olarak az önce eklediğimiz fiyatı filtreler kullanarak arayalım. Az önce eklediğimiz fiyat bize bu şekilde görünmektedir. Arama filtresinin içerisindeki çarpı işaretini kullanarak ilgili alanı temizleyebilir, tüm fiyatlarınızı yeniden listeleyebilirsiniz.